Karşı sahaya taşıdı ve çok doğru pozisyonlarda.
102-69. Bir pas arası daha. Çaldı bu topu Dyshawn Pierre. Şov başladı Moskova'da. Dyshawn Pierre.
Yani bunu beklemiyorduk.
Fake'in ardından boş geliyor. İsabet potu altında. 2001 doğumlu Kaloşnikov da sahada. Geçtiğimiz hafta Ataşehir'de az sayıda seyircinin yaptığı gibi aslında bir Ataşehir ritüeli. Moskova'da da Fenerbahçe tribününden önce İzmir Marşı, ardından da Mustafa Kemal'in askerleri sesleri geliyor değerli basketbol severler. Bencin arkasında takımın 6. oyuncusu gibi hiç susmadı tribüne, seyirciye çok aç olduğumuz bu süreçte Fenerbahçe tribünü.
Ya kuşkusuz şu anda hakikaten bir kere her spor taraftarla çok daha güzel oluyor ama basketbolda taraftarın katkısı, itici gücü çok daha fazla oluyor. Şu anda taraftarıyla, oyuncusuyla, benciyle, bütün organizasyon olarak hakikaten çok haklı bir şekilde keyif alıyoruz diyelim.
Son 40 saniye mücadelede Tarık Biberovic. Tarık Biberovic bir rebound aldı doğum gününde. Bir de sayı yakışır ona derken ah, hücum faulle. Üst üste 3 mücadeleyi evinde oynayacak. Şubat ayında İstanbul'da Fenerbahçe Beko süre erimeye devam ediyor. Fenerbahçe Moskova'da geçtiğimiz cuma olduğu gibi yine galibiyete yürüyor. Zaytsev potaya, dışarıya şimdi Voronov 3 sayılık atışı isabetli. Artık sadece tabela değişiyor zaten dakikalardır. 107-76 Igor Kokoşkov'un uyarısı kenardan. Gitmeyin dedi o da. Fenerbahçe Beko ikinci Moskova seferinden de galibiyetle dönüyor değerli basketbol severler. Üst üste 8. Toplamda 13. galibiyet Fenerbahçe Beko'dan. Bu kez çok farklı bir galibiyet. Bu sezon en çok sayı attığı maçla kazanmayı başarıyor Khimki Moskova karşısında.